Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev e-futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Kanalımıza abone olacaksınız. Samet Aydoğan kanalına abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişimiz arkadaşlar otuz Kasım tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise dediğim gibi kanalımıza abone olup videomuza like atıp ve yorumlar kısmına katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ee, ne kadar e, fazla fazla hesaplarınızdan abone olursanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca konumuza gireceğim. Lütfen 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 videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Arkadaşlar dört iki sıfır güncellemesine çok az bir süreç kaldı. Aralığın beşinci, beşinde çıkacak diyor. Araplar beşinde çıkacak diyor. Ee, bakın Arapların yapmış olduğu resmi bilgilendirmeyi söylüyorum arkadaşlar sizlere. Konami tarafından gelen açıklamaları söylüyorum. Türkçe spiker gelecek, analik gelecek diyorlar. Analig ile e, alakalı arkadaşlar ufak ufak bilgiler çıkıyor. Şu an arka planda görmüş olduğunuz gibi analik çıkıyor arkadaşlar. Bu P E S iki bin yirminin arkadaşlar konsol bilgileri. Yani demek istediğim şudur ki arkadaşlar, güncellemeye çok az bir süreç kaldı. Bu noktada ben de çok heyecanlıyım. Güncellemede arkadaşlar oyun bakıma girerse, eğer ki oyun bakıma girerse güzel bir canlı yayın açarım arkadaşlar. Eğer yoğun olmazsak bizler de, eğer bir farklı bir işte çalışmıyorsak güzel bir canlı yayın açacağım. Sizler de kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri lütfen açın. Ve arkadaşlar bildiğiniz üzere her akşam sizlerin efsane kadrolarınızı göstertiyorum, yorumluyorum. O videolarımızda, canlı yayınlarımıza da lütfen katılım sağlayın. Şimdi arkadaşlar analigi bilmeyen kardeşlerimize hemen analigden anlatalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere analig, yani normal futbol kulübü satın almışsınız. Futbol kulübünün bir ee, şeyi var, nasıl söyleyeyim, kulüp parası var. Sonra oyuncu yetiştiriyorsunuz. Oyuncuyu güzel bir paraya satıyorsunuz. O sattığın yani normal bir takım arkadaşlar, yani futbol bilen hepimiz de biliyoruzdur sonuçta, futbol oyunu oynayıp da bilmeyen yoktur. Yani bu şekilde arkadaşlar normal bir kulüp başkanısınız. Maç oynatıyorsunuz. İsterseniz maç yapıyorsunuz, isterseniz hızlı bir şekilde maçı izliyorsunuz ya da hızlı bir şekilde maçı geçebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar bir analik gelmesi bekleniyor. Lionel Messi, Luis Suarez, Neymar üçlüsünde arkadaşlar bildiğiniz üzere gelmişti. Peki diyecek e, takas gelecek mi diyen soran kardeşlerimizin de hemen cevabını yanıtlayayım arkadaşlar. Takas büyük ihtimalle gelecek.
Ama takas nasıl olacak arkadaşlar? Şu durumu var. Herkes takas yapamayacak. Ufak ufak artık netleşti diyebiliriz Konami'nin güncellemede getirecek olan etkinlikleri. Bakın P E S zamanındayken üç tane aynı oyuncu arkadaşlar bir tane Neymar'la değiştirebiliyorduk. Bu Pogba olur. Efendime söyleyeyim. üç tane e, legendary oyuncuyu üç tane e, legendary oyuncuyla değişemiyorduk. Bir tane istediğimiz oyuncuyla değişiyorduk arkadaşlar. Siyah top oyuncuyla değiştiriyorduk. Ama şimdi burada diyorlar ki üç tane aynı oyuncuyu ya da üç tane farklı oyuncuyu bir tane Epic'te değiştirebiliriz. E peki bunun için de bir bilet lazımmış. Mesele zaten bu bilette arkadaşlar. Eğer bu biletimiz varsa e, takas etkinliği gelir. Ama şunu da yani takas etkinliği geldiğinde biletimiz varsa takas yapabiliriz oyuncumuzu. E, eFootball iki bin yirmi beş mobilde arkadaşlar arkadaşlık maçındayken oyuncu takas etkinliği de gelmesi bekleniliyor bu konuda. İnşallah oyuncu takas da arkadaşlar gelir, bu noktada gayet iyi olur. E, bunu da belirteyim arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi bir mobil, yani P E S iki bin yirmi bir mobilde Konami'nin ortak anlaşmasını yapmış olduğu takımları görüyorsunuz arkadaşlar. Juventus, ondan sonra mobilden arkadaşlar Bayern Münih, Manchester United gibi bu takımların çoğuyla arkadaşlar bir ortak anlaşması yaptı. E, Barcelona'nın yıldönüm kampanyasında güzel etkinlikler getirdi şimdi de. E, bunlar da ne demek olur arkadaşlar? Önümüzdeki dönemki yıldönümü kampanyalarında güzel harika etkinlikler bizleri karşılayacak. Ve bu e, ortak anlaşmasına özel arkadaşlar Konami e, güzel hediyeler getirilmesini bekliyoruz Konami tarafından. E, nasıl yüz sekiz Lionel Messi geldiyse Barcelona'nın yıldönümü kampanyasında, e, Manchester United yıldönümü kampanyasında, Juventus'un yıldönümü kampanyasında da Cristiano Ronaldo'nun gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bakın eFootball Video Games partnerlik diyor arkadaşlar. Yani ortak anlaşmasını diyor. Bu şekilde de arkadaşlar Manchester City'nin de bir e, kart gelebilirmiş. E, futbol parasını satın alabileceğimiz Pep Guardiola'lı. Ama tabii ki de bizler arkadaşlar dört iki sıfır güncellemesinde en çok bekleyen nedir diye soracak olursanız tabii ki de Türkçe spikerdir diye düşünüyorum. İnşallah Türkçe spikeri oyunda görürüz bu noktada. Gayet iyi ilerler Konami. Ee, Milan'ın, Bayern Münih'in, Barcelona'nın vesaire vesaire ortak anlaşmasını yapmış olduğu takımların arkadaşlar Konami bir paket top açılımını veyahut da bir paket satışını getirileceğini düşünüyorum. Trendyol Süper Lig yani Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş gibi bu takımlarla, bu takımlardan da arkadaşlar güzel bir kampanyayla Konami'nin karşımıza geleceğini düşünüyorum. Güncelleme on ikinci ayın beşinde yani Aralık'ın beşinde gelmesi bekleniliyor. Çünkü sezon on ikinci ayın beşinde bitiyor arkadaşlar.
Barcelona Anniversary kampanyasındaki arkadaşlar Konami'nin bizlere getirmiş olduğu hediyeleri görüyorsunuz. Bu şekilde bir açıklama yapmıştı. Bakın on ikinci ayın beşinde bitiyor sezon güncellemesi. Buradan arkadaşlar bedava bir şekilde bin beş yüz futbol parası kazanabilirsiniz sezon güncellemesinden. Öyle bir kampanya getirdim. Onu da kaçırtmayın derim. Ee, Lionel Messi, Suarez, Neymar üçlüsünden sizler hangi top açılımı yaptınız? Hangisini buldunuz? Yorumlara da lütfen belirtin. E, dört iki sıfır güncellemesinde diyeceklerimiz arkadaşlar bu şekilde ama özet geçecek olursak eğer ki e, diğer kampanyalarda, diğer yıl dönüm kampanyalarında arkadaşlar bomba hediyelerin gelmesi bekleniliyor. Konami tarafından da bununla alakalı zaten sızıntı bilgiler, sızıntı haberler çıkmaya başladı. Abi PES yirmi bir zaten unutulmaz bir seri Konami tarafından. Bunu her zaman ben zaten dile getiriyorum ama bu noktada Konami'nin, nasıl söyleyeyim arkadaşlar, sizlere de vermiş olduğu bir bildirim var. Nedir? Sizlere haberdar verilmeden güncellemeler, kampanyalar her neyse sizlere haberdar verilmeden arkadaşlar değiştirilebilir. Kampanya dönebilir. Bunun için de arkadaşlar Konami'nin, tekrardan söylüyorum, sağ solu belli olmaz bu noktada. Ee, onun için arkadaşlar bekleyelim diyorum. Konami tarafından da güzel etkinlikler, güzel kampanyaların gelmesini. Diyeceklerim de buraya kadar da arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Dev çekilişimize hala katılım sağlamadıysanız katılıp kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bizlere büyük destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.